Tiyatro ciddi bir iş. Siz artık bir tiyatrocusunuz. Örnek olmanız gerekiyor. Tamam mı?
Arkadaşlar, kartopu savaşı yapalım mı?
Müzik çalar. Şoför geliyor. Gel bakalım. Müzik çalıyor. Evet. Evet şoför. Fren yap. Fren sesi. Fren yap. Fren yap. Evet. Evet. Tur atıyoruz. Evet. Cıvıtmayın. Cıvıtmayın. Hadi. Evet. Cıvıtmayın. Hadi.
Günaydın Bayan Kutu Payısı.
Evet, dizlerinizi kırmadan. Evet. Kollarınızı.
Babanın işi gereği geldik yavrum.
Hey! Hayır, hey uzak. Hey!
Hey! Şunların kulaklarına bakın. Sanki kepçe gibi. Şeyler. Maymun, onlar maymun, tamam mı? Neyse, bu maymunlarla oynayamazsın. Davranamaz. Nasıl davranamazmış? Farklı davranamazmış.
Yavaş yavaş sonra kardan bir top. Balon.
Kardan bir top yapalım.
1, 2, 3. Olay bu.